Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Tufan. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Squad Busters oynayacağız arkadaşlar. İlk önce hesabımı tanıtayım. Bende Okçu Kraliçe yok. Nasıl geldi ben de bilmiyorum. Okçu Kraliçe ID ile alınıyor arkadaşlar ama bak şimdi cadı yaptım. İfadelerim böyle arkadaşlar. Bu da böyle Türkçe'de. Dynamike'ın da bu. Barbar'ın da bu. Yani arkadaşlar bekleyin arkadaşlar. 2 dakika bir şey yapmam lazım. Arkadaşlar bir kişi gelmiş. O amcam gelmiş de ses yapmamasını söyledim. Arkadaşlar bir de karakterlerimi tanıtayım. Barbar'ım var. Evet çıktım. Neyse dükkana gelelim arkadaşlar. Bir tane Grif varmış. Ben senin pek yeni kostüm olduğunu sanmıyorum. Arkadaşlar sürekli böyle ifade alasım geliyor ama <coughs> ben de bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada ID'm şu adımın altında. Dumafan 97'nin altında. Hadi bakalım SS alın bekliyorum. SS aldıysanız veya durdurup alabilirsiniz. İlk savaşımızı yapalım arkadaşlar. Bir dakika. Hadi bakalım ilk savaşımızı yapalım kanaldaki. Ha bu arada arkadaşlar benim bir tane kuzenim var Mete diye. Onun da kanalını açıklamaya koyacağım. Allah rızası için abone olun. Ne olursunuz. Bak olmazsanız Game Over ailesini küser. Bu arada arkadaşlar ben Game Over ailesi diye bir şey kurdum, tamam mı? Hadi bakalım aileyi büyütelim hadi. Aa silahlıyı alalım. Bir şey verme. Bomba büyüsünü aldık arkadaşlar. Yani Mete tabletinin sığar mı bilmiyorum ya. Clash of Clans miydi neydi unuttum ama. Abo! Boss abicim bir çekil. Siz de ayrıca ben şu Penny'nin hazinesini alayım. Evet değiştirelim. Abi sürekli sıradan veriyor ama bu ya. Arkadaşlar bakın ben bir tane taktik yapacağım. Lütfen sıradan ver. E abi bu efsanevi ver deyince efsanevi vermiyor. Sıradan ver deyince sıradan veriyor. Ya Allah'ım yarabbim bu ne ya? Lütfen çocuk lütfen. Ana. Aha Piper'i aldık. Şuradaki boss'u bir öldürmeye çalışalım. Arkadaşlar yok bir şey.
Şurada kutuyu alalım. En de sandık. Dynamite. Zıp zıp Mike. Arkadaşlar bu arada bana Brawl Stars'a istek atabilirsiniz. ID'm Game Over Tufan YTB. Ama ben böyle. Ben bunu hiç sevmedim. Büyü boşuna oldu. Şimdi ben bu işten ne anladım? Aa, birisi yok edecek şimdi arkadaşlar. E bak. Ama kardeşim bak, niye aynı karakterleri veriyorsun? İlla döveyim mi seni? Oğlum bak sen bana karışma. Sen benden ne istiyorsun lan? Ha? Ne istiyorsun sen benden? Gelip bana karışma işte. Aa, destans sandık. Destans sandık. Destansım benim. Destansım benim. Destansım benim. Sandığı alıp kaçtı ulan de. Arkadaşlar oyunda niye Optimus Prime var ben de bilmiyorum ya. Bak sen gel gel gel. Bak sen fazla kaşındın ha. Sen gel bili bili. Gelemez ki bili bili. Çünkü bili bili değil bili bili. Hiper batırını tek ben alabilirim. Sana layık değil. Seni yok edeceğim lan. Seni yok edeceğim ulan. Gel lan buraya. Ya. O sırada benim boğazımdan çıkan sesim. Hiper batıl. Arkadaşlar bu arada ben kesin üçüncü falan olurum bu elde. Lan bak sandığı çalma. Yürü git lan. Abi ejderhaya vurdum. Abi şu anda ortalık çok karışık. Bakın atalım şunu arkadaşlar. Onlardan atarlarsa yapsın, en azından canlılarını azaltırlar. Başa bela oluyor şu iskeletler be. La salın beni, vazgeçtim abi. Abi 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 beni affet abi. Abi. Mantıklı. Abi. Ben kendimi yok edemem. İkinci olduk arkadaşlar. O da bir şey sayılır. Hadi la. Bakın. Şimdi abul ubul. Tamamdır. Abul ubulmuş. Bakın arkadaşlar ilk zaferinizi alırsanız size ekstradan bir binlik veriyor arkadaşlar. O yüzden her zaman hesaplaşmada 5. olmamaya çalışın yani.
Ya arkadaşlar bakın, iki güç küpüne yine kerizlendik. Bo attı. Bo da iyiydi. Bo'yla hoşlanamıyorum. Oha! Oh, paketini ver. İfade paketini ver. Oh maşallah bize. Maşallah sübhanallah. Arkadaşlar çok özür dilerim. Kayıt durmuş. Ben de orada yanlışlıkla savaşa girdim. Niye? Çünkü ben bir deliyim. Çünkü ben bir deliyim, deliyim de deliyim. Ya abi hiç sevmedim ben bu rozeti. Şöyle dükkandaki rozetleri falan yapalım. Şöyle bir teklifleri yenileyelim. Bu bende vardı lan. Hiçbirisi güzel değil. Şuralarda bir gezinelim arkadaşlar. Kupamız sıfır, evet. Arkadaşlar neyse, video bu kadardı. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Game Over ailesini büyütelim. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Ve bye. Bye.